Evet arkadaşlar, yine Isparta Yenişarbademli Dedegül Dağı'ndayız şu an. Kar almaya çıkacağız. Zirvede kar var. Buradan gözüküyor. Geçen yıl bulamamıştım. Bu yıl nasipse kar var. Yukarıda var. Alıp şerbetimize döküp karlama yapıp yiyeceğiz. Hava serin ve rüzgarlı. Evet arkadaşlar, kar göründü. 200 metre sonra ileride bayağı bir kütle var, büyük. Az sonra işte ulaşacağım. 10 dakika sonra oradayım. Evet arkadaşlar, şu an zirveye geldik. Kar donuk olduğu için satırla geldim. Karı keseceğiz. Buzlu. Şu an başlıyorum, evet. Önce bir kirli yerini sıyıracağız. Hep batmış, toprak olmuş. Evet, şurayı bir temizleyelim. Evet, şöyle iyice kabarttık karımızı. Şurubumuzu şimdi dökeceğiz. Kaşığımızı da getirdik, yiyeceğiz. Yanaştır bakalım bir. Evet, şurubumuzu döküyoruz. Hey maşallah be. Dedegül Dağı'nın zirvesi burası işte. Hakiki karlama burada. Evet. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yiyelim, tadalım bir. Mükemmel, mükemmel. Evet arkadaşlar, karımızı da aldık. Sırt çantasına koydum. Dönüşe geçtik. Direkt aşağıya ineceğiz arabaların yanına. Evet.
Evet, şerbetimizi de döktük. Şu an aşağıya indik. Hadi bakalım, çocuklar yiyecek.
Çocuklara katemi edelim.
Güzel mi? Anne beni de ver.